Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Apple'ın kuruluşuyla ilgili hazırladığım bir dizi videoya bakacağız. Apple'ın kuruluşu dediğimiz zaman öncelikle bu arkadaşı göz önüne almamız gerekiyor. Steve Wozniak, yani iki Steve'den bir tanesi. Polonya asıllı göçmen bir ailenin çocuğu. Polonya'dan Amerika'ya göçen bir ailenin çocuğu. Babası Lockheed şirketinde mühendis. Yani babasından temel mühendislik bilimlerinden bir yatkınlığı var. İlk Apple'ı oluştururken yoldaki merhale krem soda bilgisayarı. Krem soda o devirde çocukların çok içtiği bir popüler içecek olduğu için bu isim verilmiş. Haziran 1971 yılında Steve Wozniak ve komşusu Bill Fernandez tarafından Fernandez'in garajında bu bilgisayar yapılıyor. O sıralarda piyasada bulunabilen 2 adet 4 bitlik Arithmetic Logic Unit olan çip kullanılıyor. O sıralarda hala CPU birden fazla çip üzerinde, yani tek çip üzerinde CPU'nun toplandığı mikro işlemci dediğimiz çip henüz yok. Bu cihazın her biri 32 byte'lık 8 çip üzerinde toplam 256 byte hafızası var. Tabi bunlar çok küçük sayılar. Yani bir metin dosyasındaki 256 karakter gibi düşünebilirsiniz. Yani belki bir cümle, yani bir paragraf bile değil. Bunun yaptığı şey şu arkadaşlar. 4 bitlik bir sayıyı yine 4 bitlik bir başka sayıyla çarparak sonucu 8 bit ışıklar şeklinde gösteriyor. Yaptığı bu kadar. Bunu haber yapmak için gelen yerel bir gazeteci güç kablosuna basınca bu bilgisayar maalesef patlayarak yok oluyor. Bill Fernandez o dönemde hala lisede tanıdığı Stephen Paul Jobs ile birkaç yaş üst sınıftaki Steve Wozniak'ı tanıştırıyor. Yani çok kritik bir buluşmaya yol açıyor. Bill'in bu iki arkadaşı da elektronik ve şakalarla ve biraz da kötü niyetli şakalarla, bizim hani eşek şakası diyebileceğimiz tarzda şakalarla ilgileniyorlar. Sağ üstte gördüğünüz Bill Fernandez. Sağ alt tarafta da artık çok meşhur olmuş bir resim. Solda ayakta duran Steve Jobs'la aşağıda oturan Steve Wozniak. Şimdi mavi kutulardan biraz bahsedelim. 1971 sonbaharında Esquire dergisinde telefon manyakları olarak adlandırılan bazı kişilerin telefon sistemini yanıltarak bedava telefon konuşması yapabildiklerini öğreniyor.
Burada tabii analog donanım tabanlı bir sistem olduğu için belli frekanslardaki tonlar komut olarak kullanılıyor ve bu tonları çıkaran küçük bir kutu sistemi yanıltabiliyor. Tabii asla böyle bir şey tavsiye etmiyoruz. Burada sadece hani teknik bir anlatım yapmak amacıyla bahsediyoruz. Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Wozniak ve Jobs birlikte bu tonları üretebilen bir devre oluşturuyorlar. Elektronik bir devre oluşturuyorlar ve tabii aslında gerçekte herhangi bir renk olabilir ama mavi kutu olarak hani nasıl kara kutu diyoruz uçaklardakine, onun gibi mavi kutu olarak biliniyor. Bu uzun mesafe telefon görüşmeleri yapılmasına fırsat veriyor. Herhangi bir ücret ödemeksizin. Wozniak'ın iddia ettiğine göre Henry Kissinger rolüne bürünerek Papa'yı arıyorlar. Vatikan'dan Papa'nın uyuduğu, uyandıralım mı gibi bir cevap geliyor. 40 dolara mal ettikleri kutuları Jobs kapı kapı dolaşarak tanesi 150 dolardan satıyor. Bu tabii Jobs'taki pazarlama yönünü biraz daha ortaya koyan bir deneyim. Bu da Jobs ve Wozniak birlikte ilk takım çalışması deneyimlerini kazanmış oluyorlar. Steve Jobs'ın kendisi de sonradan mavi kutular olmasaydı Apple olmazdı diyecektir. Bu arada Jobs o zamanlarda adet olduğu üzere biraz da hippie kültürünün etkisiyle üniversiteye başladıktan kısa bir süre sonra okulu bırakıyor ve ruhani bir yolculuğa çıkmak için Hindistan'a gidiyor. Bir yıl kadar Hindistan'da geçiriyor. Evet, şimdi Atari'den biraz bahsedelim. Nolan K. Bushnell 1972 yılında bu şirketi kuruyor. Atari'nin işe alma reklamı Steve Jobs'ın da gazetede gördüğü eğlenirken para kazanın. Yani o zamana kadar gelen klasik hiyerarşik böyle çatık kaşlı şirket kültüründen biraz daha farklı, biraz daha hani bugünkü hani Google, Facebook gibi şirketlerin kültürüne benzeyen bir yaklaşımları var. Bu arada Atari Go oyununda bir veya daha çok taşın yakın bir zamanda rakip tarafından alınması tehlikesi olan duruma verilen ad. Uzak doğudan gelen çok fazla etki var bu anlatımda. Bu da onlardan bir tanesi. 1974'te Jobs, Al Alcorn adındaki çok yetenekli bir mühendis kendisi başlı başına. Bunun denetimi altında Atari'de çalışmaya başlıyor. Jobs mecburen gece vardiyasına alınmak zorunda kalıyor. Çünkü diğer çalışanlarla bazı sorunlar yaşıyor. Bu esnada Atari donanım tabanlı olarak kurulan Pong adlı bir oyun tasarlıyor ve büyük ticari başarı elde ediyor. O zamanki iş modelleri şu şekilde arkadaşlar. Coin op dediğimiz, yani bozuk parayla işletilen son derece büyük, hani bir insan boyunda belki oyun istasyonları var ve bunlar işte kafeler, barlar, restoranlar gibi yerlere kuruluyor ücret karşılığında ve böyle bir şey var. Henüz daha bilgisayar oyunları insanların evlerine girmiş değil. Böyle sosyal işletmelerde olabiliyor. Kurucu Bushnell şimdi Breakout isminde bir oyun üzerinde çalışıyor. Bu aslında Pong'un biraz değişik bir hali. Arkanoid oyununa benzetebilirsiniz biraz. Onun ilk hali gibi. Aşağıda bir tane bu sefer platformumuz var. Bu sağa sola oynuyor ve oradaki tuğlaları kırıyor. Belli sayıda tuğla kırıldığı zaman da Breakout kaçış anlamında burada. Yani hapisten mahkumun kaçması gibi bir hedef konuyor. Evet, burada Pong oyununu görüyorsunuz. Hemen şundan bahsedelim kısaca not olarak. Pong ilk bilgisayar oyunu değil arkadaşlar. İlk interaktif oyun da değil. İlk ses içeren oyun da değil ama ticari başarı ve popülerlik açısından ilk öne çıkan oyun olma özelliğini taşıyor. Tıpkı iPod'un da ilk MP3 çalar olmadığı gibi, iPhone'un da türünün ilk dijital diğer fonksiyonları olan telefon olmadığı gibi ama en iyi ticari başarı kazanan ürünleri olduğu gibi Pong da bilgisayar oyunlarının ilk büyük ilgi gören ürünü olmuş oluyor. Burada sağ tarafta bahsettiğim cihazlardan birini görebilirsiniz. Yani böyle ayakta oynanacak. İşte bazı tuşları var oynanması için. Aslında yapılan şey sadece oyunu başlatıp bitirmek ve şuradaki potansiyometreler yardımıyla bu raketleri yukarı aşağı iki kişi de oynayabiliyorsunuz burada. Hareket ettirmek. Breakout'u tasarlaması için Jobs'a görev veriliyor. Jobs da tabii ki işi bilen arkadaşı Wozniak'a götürüyor. Wozniak bunu hazırlamak için 4 gece boyunca uyumadan çalışıyor. 80 çip kullanan orijinal tasarımı 30 çipe indirmeyi başarıyor. Bu Wozniak'ın çok büyük bir başarısı. Yani Wozniak da zaten elektronik yani lojik devreleri çok daha az çip kullanarak tasarlama kabiliyeti var. Yani Wozniak'ın asıl dehası bu yönde. Maalesef yani ilerleyen zamanlarda bu şeyi kaybediyor. Keşke bu konuda bir kitap yazsaydı çok güzel olurdu. Çok yol gösterici olurdu ama bu yeteneği daha sonra kaybolup gidiyor. Ama çok akıllı bir mühendis olduğu aşikar. Atari bu iş karşılığı Jobs'a 5000 dolar veriyor. Jobs tabii ki Wozniak'a 700 dolar aldığını söyleyerek ona yarısı olan 350 dolar veriyor.
Evet, bugünkü sunumum bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Videonun aldığı ilgilere ve beğenilere göre belli bir sayıyı geçerse diğer bölümlerini de yayınlayacağım. Eğer hani çok fazla ilgi görmezse burada bırakacağım. Dediğim gibi eğer beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Hepinize sağlıklı güzel günler dilerim. İyi günler.